Birçok izleyicimiz ya abartma kardeşim bunlar bu fiyatlara ama e, vergileri çok fazla e, ve insanlar bu araçları alamıyor. Çok fazla vergi ödüyor ya da işte sigorta ücretleri çok fazla gibi <laughs> yorumlar geldi. Ben onlardan bahsetmek istiyorum kısaca. Değerli arkadaşlar, vergi konusuna geldiğimiz zaman yani bir aracın işte fiyatı ucuz diye vergisi çok pahalı olacak anlamına gelmiyor. Ee, buraya getirilen birçok araç e, Almanya'dan ya da Hollanda'dan geliyor değerli dostlar. Bu gibi ülkelerden geldiği zaman Avrupa Birliği içerisinde vergi sıfır vergi ödeniyor. Ee, bilginiz olsun öncelikle. Ya da buradan eğer araç alacaksa da yani aham şaham öyle bir vergileri falan yok. Biliyorsunuz ki Türkiye'de eğer sigortalarınızı, araç sigortalarınızı eğer ödemezseniz bu foto ücretleriniz <clears throat> gelecekte çıkıyor Türkiye'de bildiğiniz gibi. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Örnek veriyorum, sigortanızın tarihi bugün geçti ve aracı siz bir sene boyunca kullanmadınız. Ee, geçmişe dönük e, herhangi bir şekilde ücret ödemiyorsunuz değerli dostlar. Bence e, bir